Acaba başka canlılarda başka yerlerde var mı diye bakıyoruz. Maalesef bunlar bize bakmıyor ya. Hayırdır ya, bunlar bize niye korkuyor abi? Bunlar bizden kaçıyor fellik fellik, biz onları arıyoruz yani bu dünyanın kuruluşundan beri. Yani bizim profesörler sürekli onları arıyor. Bir tane profesör çıkacak, ben bir tane uzaylı buldum dese aman yarabbim, bütün herkes onun peşine takılıyor. Ya arkadaşlar, yani bu, bunlar bu, bu kadar teknolojisi ileri, bu kadar her şeyleri iyi, bizden kat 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 üstünler, güçlüler her şekilde. Yani bunlar bizden niye korkuyor abi? Bunlar niye gel, bu dünyaya gelip de bir dakika dur bakayım, bundan sonra bize çalışıyorsunuz. Biz ne istersek onu yapıyorsunuz. Niye demiyorlar? Biz bunları arıyoruz sürekli. Bunların hiç bizi aradığı falan yok yani. O yüzden de biraz aklınızı kullanın. Bu kitapta diyor ki Tanrı aklını kullan diyor bu kitapta. O yüzden de aklımızı kullanalım biraz ya. Aklımızı kullanmadan hareket ettiğimizde işte görüyoruz ki böyle tuhaf tuhaf şeylere inanıp internette tuhaf tuhaf insanların peşinden gidiyoruz sonra. Neymiş efendim? Ee, geçmişten gelen şeyler varmış, kalıntılar varmış. Efendim onlar bulunmuş da ee işte orada varmış zaten uzay resimleri, şunlar bunlar bilmem neler falan filan. Yok astronot resmi varmış, yok o varmış, yok bu varmış. Hep mış. E neden bu, bu canlılar bizi gelip bulmuyorlar? Bizden niye kaçıyorlar? Bunun cevabını kimse vermiyor. Efendim bu e, bütün şeyler, planetler, gezegenler güneşten kopmuşlar. Ha ne güzel. Tamam koptu, anladık. Ama bakıyoruz onların hiçbirisinde yağmur yağmıyor. Onlarda canlı yok, bir şey yok. Ağaç yok, böcek yok, kuş yok, ne bileyim yani e, yaprak yok, ot yok, bir şey yok. Ama dünyada var. Ne oldu şimdi? Efendim oradan koptu, bilimsel açıklaması bu. Ya arkadaş bu dünyanın bu özelliği ne ya? Bütün hepsi oradan koptu ama bu dünyanın özelliğine bakar mısın? Her türlü canlı var ama diğerlerinde yok bir türlü. Bulamadılar hala. Ya insanlar araştırıyor ki bulsalar sadece bunun sebebi ne biliyor musunuz? Tanrı'yı yok saymak için. Gördünüz mü bak biz size demiştik Tanrı diye bir şey yok aslında. Hah bak bulduk. Falanca yerde de var. Hayat var, yaşam var, şu var, bu var. Orada da ot var, çiçek var, böcek var, yağmur var, şu var, bu var. Hah bak gördünüz mü bir tane daha bulduk. Demek için bütün komple galaksiyi araştırıyorlar ya. Araştırıyorlar da daha kimsenin bir şey bulduğu yok. Bizden başka canlılar da var. Bizden başka yaşayanlar da var. Galakside var. Neredeler? Onlar bizi bir türlü aramıyor nedense. Hep biz onları arıyoruz. Hiç onların bizi aradığı yok.
Yani demiyorlar ki ya falanca yerde de bir işte dünya diye bir gezegen var. Çok da, biz de çok küçüküz yani. Çok da küçükmüş onlar hani bir de gidelim şunlara bir bakak bunlar orada ne yapıyor demiyorlar. Demişler de sonra da kaçıp gitmişler. Hayırdır bizden niye korkmuşlar? Yani bizim teknolojimiz onlardan daha ileri değil ki. Bizden niye korkmuşlar, kaçıp gitmişler? Bazıları öyle diyor ya, işte efendim U F O'lar geldi, uzaylılar geldi, şu oldu, bu oldu. İşte o yüzden bunların hepsi dikkatimi çekiyor benim. Ya insanoğlu diyorum, okula gidiyor, ya okuyor, öğreniyor, bilmem ne yapıyor ama nasıl bu kadar aklı bu kadar zayıf oluyor? Nasıl oluyor ya bu? Nasıl oluyor bu soruları kendisine sormuyor. Yani şu benim sorduğum soruları kendisine sormuyor. Uzaylılar var, U F O'lar var, ışık hızıyla gidiyorlar. Her türlü teknolojiye sahipler ama bizden kaçıyorlar. Aa, neden ya? Bizim teknolojimiz onların teknolojisini yok edebilecek bir seviyede değil ki. Yani sizin uydurmalarınıza göre konuşuyorum. Yoksa benim öyle bir şey zaten inandığım yok. Ben net olarak söylüyorum, gerçek manada inanmıyorum. Bizden başka, başka bir yerde, galaksinin herhangi bir yerinde canlı olduğuna bile inanmıyorum. Zaten inanmam, inanmam demek bu kitabı inkar ediyorum demektir. Çünkü bu kitabın başında yaratılışta yazıyor ki Tanrı sadece burayı yarattı. Hepsi o kadar. Diğerleri hepsi boş. Ama bir türlü bunu insanlar algılayamıyor kardeşim ya. Tutturmuşlar uzaylılar, bilmem kimler, şunlar bunlar. Her bölgede farklı bir tanrı. Hindistan'a gidiyorsun başka bir tanrı. Çin'e gidiyorsun başka bir tanrı. Falanca yere gidiyorsun, Alaska'ya gidiyorsun başka bir tanrı. Ya bu ne kardeşim ya? Bölgeye göre tanrı mı olur ya? Bu dünyayı yaratan bir tane tanrı var. Çok mu merak ediyorsun? Al kitabı, yaratılıştan baş.